Modanın dev ismi Christian Dior, dünya tarihine ismini altın harflerle yazdıran usta bir sanat ikonu. 1905 yılında Fransa'da hayata gözlerini açan usta isim, Paris'in modanın kalbi olarak anılmasında büyük katkı sahibidir. Ailesi onun diplomat olmasını istiyordu ama Dior'un aklında her zaman sadece sanat vardı. 1928'de babasından aldığı bir miktar parayla yaptığı sanatsal çalışmalar bunun bir kanıtıdır. Christian Dior'un yaşadığı dönem siyasi açıdan pek de sanata müsaade etmeyecek yapıdaydı. Dünya savaşları ve kutuplaşmalar usta ismin kendi moda evini ancak 1946'da kurabilmesine neden oldu. Başarılı moda evi günümüzde kozmetik ürünlerinden şık giysilere, göz alıcı aksesuarlardan parfümlere varıncaya kadar geniş bir ürün yelpazesine sahip. Özellikle kadın müşterilerin rağbet gösterdiği moda ikonu, moda sektörünün en pahalı ve en lüks markaları arasında gösterilir. Dior'un 52 yıla sığan kısacık ömrü, yaşadığı dönemde her şeyin olumsuz olmasına rağmen çok sayıda başarıyla dolu. Böylesine büyük başarıyı kısa zamanda yakalayan bir ismin hayat hikayesini merak etmiş olmalısınız. Ne dersiniz? Modanın dev isminin ilgi çekici hayat hikayesine birlikte göz atalım mı? Christian Dior 21 Ocak 1905'te Fransa'nın kuzeyinde Normandiya bölgesinde sahil kasabası Granville'de dünyaya geldi. Ailesi oldukça varlıklıydı. Babası Paris merkezli bir gübre şirketinin sahibi olan başarılı bir sanayiciydi. Annesi asil ve zarif bir kadındı. Aile hayatında estetik ve geleneklere büyük önem veriyordu. Christian Dior 5 kardeşin ikincisiydi ve rahat bir çocukluk geçirdi. Aile büyük bir malikanede yaşıyordu. Bu ev Dior'un tasarımlarında sıkça ilham aldığı bahçeler ve çiçek desenleri açısından önemli bir yerdi. Çocukluk yıllarında sanata ve modaya büyük ilgi duymaya başladı. Ancak ailesi onun bu alanlara yönelmesini istemiyordu. 1910 yılında ailesi Christian Dior'un eğitimi için Paris'e taşındı. 1914'te Birinci Dünya Savaşı patlak verdi ve Dior'un babası ekonomik zorluklar yaşasa da aile servetini büyük ölçüde korumayı başardı. Dior genç yaşlardan itibaren sanat ve mimariye ilgi duyuyordu. Özellikle çizim yapmaya ve kıyafet tasarlamaya başlamıştı. Dior'un sanata olan ilgisine rağmen ailesi onun diplomat olmasını istiyordu. 1923 yılında Paris Siyasal Bilimler Enstitüsü'ne girdi. Ancak politikaya ve diplomasiye hiçbir ilgisi yoktu. Okulda da çok başarılı değildi ve sanata olan tutkusu giderek büyüyordu. Mezun olduktan sonra diplomat olmayı reddetti ve Paris'in sanatsal çevrelerine dahil oldu. 1920'lerin sonlarında Paris, sanat ve edebiyat açısından oldukça hareketliydi. Pablo Picasso, Salvador Dali gibi sanatçılarla tanıştı. 1928'de ailesinin desteğiyle bir sanat galerisi açtı. Bu galeri o dönemin modern sanatçılarının eserlerini sergiliyordu. Ancak 1929'da büyük buhran nedeniyle babasının şirketi iflas etti ve aile servetini kaybetti. Ailesinin yaşadığı mali çöküş ve kişisel trajediler nedeniyle galerisini kapatmak zorunda kaldı.
Finansal zorluklar nedeniyle Dior, geçimini sağlamak için moda dünyasına yönelmeye başladı. İlk olarak Paris'teki çeşitli moda evleri için moda illüstrasyonları ve desenler çizmeye başladı. Özellikle şapka tasarımları ile dikkat çekti. 1937 yıllarında Dior, ünlü moda tasarımcısı Robert Piguet ile çalışmaya başladı. Piguet'in yanında çalışırken ileride Dior'un imzası olacak zarif ve feminen silüetler geliştirmeye başladı. Piguet, Dior'un moda anlayışını şekillendiren ilk isimlerden biri oldu. İkinci Dünya Savaşı başladı. 1940'ta Fransa Almanya tarafından işgal edildi. Dior Fransız ordusuna katıldı. Ancak kısa bir süre sonra Paris'e geri döndü. Savaştan sonra ünlü Fransız tasarımcısı Lucien Lelong ile çalışmaya başladı. Lelong, Alman işgali sırasında Paris moda endüstrisini ayakta tutmaya çalışan en önemli figürdü. Dior burada Pierre Balmain ile çalıştı ve dönemin en ünlü müşterileri için tasarımlar yaptı. 1946'da Fransız tekstil sanayicisi Marcel Boussac Dior'un yeteneğini fark etti ve ona finansal destek sağlayarak kendi moda evi House of Dior'un kurmasına yardımcı oldu. Bu Christian Dior'un moda dünyasına devrim yaratacağı dönemin başlangıcıydı. 1947'de Dior'un ilk koleksiyonu olan New Look dünyaya tanıtıldı ve moda tarihinde yeni bir çağ açıldı. Peki New Look neden devrim yarattı? Dior'un New Look tasarımları kadınsı, zarif ve lüks detaylara sahip kıyafetlerdi. Kadın silüetini vurgulayan dar ve ince bel hatları, kalçadan genişleyen, aşağı doğru süzülen uzun etekler, vücuda oturan ceketlerle güçlü omuz hatları feminen bir duruş sergiletti. İpek, tafta, organze gibi kaliteli kumaşlar kullanarak tarihte yerini aldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında kumaş kısıtlamaları nedeniyle kadınlar daha kısa, düz ve sade kıyafetler giyinmek zorunda kalmıştı. New Look bu sadeliği ortadan kaldırarak zarif, gösterişli ve lüks tasarımlarla kadınsılığı ön plana çıkardı. Hollywood ve ünlü isimler Dior'un tasarımlarını giymeye başladı. Dior kısa sürede Hollywood'un ve kraliyet ailelerinin favori tasarımcısı haline geldi. Dior'un tasarımları Amerika'da da büyük ilgi gördü. Satışlar patladı ve Dior'un markası dünya çapında tanınmaya başladı. 1947'de Dior parfüm sektörüne de girdi ve çıkarttığı ilk parfüme kız kardeşine ithafen Miss Dior ismini verdi. 1950'lerde Dior moda dünyasında en çok konuşulan isimlerden biri haline geldi. Dior yalnızca Paris değil, New York, Londra ve Roma gibi şehirlerde de moda evleri açarak küresel bir marka haline geldi. 1950'lerin ortalarında şirkette 900'den fazla kişi çalıştı. Yavaş yavaş Christian Dior markası adı altında sadece giysiler değil, çoraplar, parfümler, dekoratif kozmetikler ve aksesuarlar, daha sonra da iç çamaşır ve cilt bakım ürünleri üretildi. 1955'te Dior, ruj ve kendi ürün üretimine başladı. Daha sonra saat koleksiyonları yaratmaya başladı. 6 yıl sonra oje ortaya çıktı ve Dior 1969'da tam bir dekoratif kozmetik ürün serisi başlattı. 2006 yılında ise şirket erkekler için kozmetik üretimine başladı.
Christian Dior, 23 Ekim 1957'de İtalya'da tatil sırasında kalp krizi neticesiyle ölmüştür. Boğazına takılan bir balık kılçığının yol açtığı kalp krizine bağlı olarak öldüğü de iddia edilmiştir. The Times dergisi Dior'un ölümüne ilişkin haberinde onun iskambil oynarken kalp krizi geçirdiğini belirtir. Bununla birlikte Christian Dior'un yakın çevresindeki arkadaşı ise daha sonra yayımlanan anılarında Christian Dior'un yorucu bir seks sonrası geçirdiği kalp krizi sebebiyle hayatının sona erdiğini belirtmiş olsa da şimdiye kadar bu iddiaları doğrulayacak bir tanık veya delil bulunamamıştır. 1957'den sonra Dior'un kreatif yönetimi birkaç farklı tasarımcı tarafından üstlenildi. 1960'larda yeni bir hazım giyim koleksiyonu piyasaya sürüldü ve geleneksel esnetikten uzaklaşarak daha modern ve sade bir stil benimsendi. 1889'da Fransız olmayan bir tasarımcı ilk kez başa geçti ve Dior'un romantik ve feminen çizgisine yeni bir boyut kazandırdı. 1997'de yeni bir kreatif yönetmen atandı ve markaya daha gösterişli, eksantrik bir hava katıldı. 2000'li yıllarda erkek koleksiyonları modernleştirilerek yeniden popüler hale geldi. Ancak skandallar nedeniyle 2012'de daha minimalist ve şık bir esnetiğe yönelildi. 2016'da bir kadın tasarımcı ilk kez sanat yönetmeni oldu ve markayı daha çağdaş bir çizgiye taşıdı. Dior'un klasik mirasını koruyarak kadınsılığı modern bir şekilde yeniden tanımladı. Markanın zamansız tasarımları sürekli yenilikçi ve orijinal kalarak günümüz moda dünyasında güçlü bir yer edinmeye devam ediyor. Arnault, 1984 yılında iflas korumasında olan Paris tekstil grubu Boussac'ı sembolik bir frank karşılığında satın aldı. Boussac'ın varlıkları arasında Christian Dior da vardı. Dior markası o zamandan beri Arnault'un holdinglerinin ve dolayısıyla LVMH'in temelini oluşturduğunu kanıtladı. 2013 itibariyle Christian Dior, LVMH'in ana holding şirketiydi ve hisselerinin %40.9'una ve oy haklarının %59.01'ine sahipti. Bernard Arnault, LVMH'in başkanı ve CEO'su ve Christian Dior'un yönetim kurulu başkanıdır. 2017 yılında Arnault, kalan tüm Christian Dior hisselerini 13.1 milyar dolarlık bir satın almayla satın aldı. Christian Dior, lüks moda, aksesuar, kozmetik ve cilt bakım ürünleriyle geniş bir ürün yelpazesine sahipti. Kadın, erkek ve çocuk kategorilerinde hazır giyim koleksiyonları sundu. Çantalar, ayakkabılar, güneş gözlükleri, mücevherler gibi aksesuarların yanı sıra makyaj ve cilt bakım ürünleri de markanın önemli parçalarıdır. Dior, lüks segmente yer aldığı için ürün fiyatları oldukça yüksektir. Marka, prestij ve statü sembolü olarak algılandığından sadık müşteri kitlesi ürünler için yüksek bedeller ödemeye isteklidirler. Dior, geleneksel medya reklamları yerine Vogue gibi prestijli dergilerde yer alır. Ünlüler aracılığıyla marka bilinirliğini arttırır ve defilelerini web sitesi üzerinden duyurur. E-posta ve posta yoluyla müşteri ilişkilerini güçlendirir ancak indirim veya promosyon faaliyetlerine katılmaz.